Herkese merhabalar. Ağır Siklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Daniel Dubois'in maç sonucuna değineceğiz ve sonrasında da Justis Huni'nin yeni maçının nasıl sonuçlandıracağını analiz etmeye çalışacağız. Daniel Dubois bir önceki videomuzda 8. ya da 9. roundda knockout'la Bogdan Dinu'yu yener demiştik ama o kadar da sürmedi. 2 roundda hatta ikinci roundda bitmeden maç sona ermiş oldu. Kısaca bir knockout'a bakalım. Sesini açmıyorum. Evet, böyle çeneden yakalayıp yatırmıştı. Zaten burada Bogdan Dinu kalkamadı. Evet. Yani Daniel Dubois öncekine göre biraz daha iyi geldi. Daha hareketliydi. Onu söyleyebilirim. Ayakları daha hareketliydi ama yine o hani doğru yumruğu arayıp rakibinin işini bitirmek isteyen boksör görüntüsü yine hala var. Yani gücüne güveniyor tabii ki. Ama yavaş yavaş bir şeyler öğrendiğini söyleyebilirim. Kafası ve ayakları daha hareketli olduğunu söyleyebilirim. Bu da Daniel Dubois'in geleceği açısından önemli. Kısaca bunu değerlendirdikten sonra şimdi Justis Huni'nin bir sonraki karşılaşması biliyorsunuz Paul Gallen'la olacak. Son maçını Christian Tsuye'ye karşı yapmıştı ve biz bu maçta knockout bekliyorduk ama sayıyla bu maçı kazanmıştı. Ben özetine baktım bu karşılaşmanın ve Justis Huni'nin ayaklarının ve kafasının çok hareketli olduğunu gördüm. Yani biraz savunma tarzı dövüştüğünü söyleyebilirim. Aslında atak da yapıyor ama power punch dediğimiz yani yumruk gücünün zayıflığından dolayı Justis Huni birazcık hayranlar tarafından şey görülüyor. Yani daha güçlendirmesi gerekiyor kendini diye düşünülüyor. Ben de öyle düşünüyorum. Yumruk gücünü biraz artırması lazım Justis Huni. Christian Tsuye'nin birçok yumruğundan kaçtığı gibi birçok yumruklarını da almıştı bu karşılaşmada ama güzel bir performans ortaya koymuş. Ben özetini izledim karşılaşmanın. Peki Paul Gallen karşılaşmasında ne yapabilir? Biliyorsunuz Paul Gallen en son Lucas Browne'u yenmişti. Lucas Browne da zaten yaşı artık yanılmıyorsam 39 yaşında mıydı neydi?
Pardon, 41 yaşında Lucas Browne ve Paul Gallen 39 yaşında. Bu karşılaşmayı birinci roundda bitirmişti. Yani zaten Lucas Browne'u yakaladıktan sonra üzerine gitti ve işi sonuçlandırmıştı. Bu pek bize fazla bir şey söylemez açıkçası. Diğer karşılaştığı adamlara bakarsak Paul Gallen'ın öyle çok da göze batacak isimler yok. Ama tabii yaşına göre iyi bir boksör olduğunu söyleyebilirim. Boyu 1.79. Ama Justis Huni'ye göre az önce söylediğim gibi Justis Huni çok hızlı. Justis Huni'ye göre Paul Gallen yavaş ama yumrukları daha kuvvetli nispeten. Teknik açıdan ben Justis Huni'yi bir tık daha önde görüyorum. Ama tecrübe anlamında Paul Gallen önemli işlere imza attığını düşünüyorum. Zaten yaşı itibariyle de bunu görüyoruz. Bu maç peki nasıl sonuçlanır? Justis Huni bence bu maçı yani knockout'la alabileceğini düşünmüyorum. İkisi de yenilgisiz boksör ama şey de bu arada Paul Gallen da knockout zaten yani yenilmemiş zaten hiç de bir defa beraberliği var. Onu pek zorlayan bir rakip de çıkmamış zaten. Şu ana kadar da çok önemli isimlerle karşılaşmamış. O yüzden ben Justis Huni'nin performansının yavaş yavaş arttığını düşünüyorum. Çünkü Christian Tutu'ya de yavaş bir isim değil. Gerçekten çok hızlı bir isim. Yumrukları da yine iyi bir isim. Ona karşı puanla bu karşılaşmayı kazandı ve bence Paul Gallen'a karşı da yine karşılaşmayı puanla, unanimous decision'la ya da yani hakem kararıyla mutlaka bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Sizlerin görüşleri ne olur? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu karşılaşmayla alakalı yine bir anket açacağım topluluk sekmesine. Oradan görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Ağır siklette tabii fazla karşılaşma göremiyoruz. 16 Haziran'da bu karşılaşma var. Bunun sonucunu da yaklaşık bir hafta, yani bu karşılaşmadan bir hafta sonra falan yine konuşuruz. Bundan sonrasında da yanılmıyorsam işte Deontay Wilder Tyson Fury 3 karşılaşması olacak. Orada undercard olarak listemizdeki boksörlerden, yani benim listemdeki boksörlerden Jared Anderson ringe çıkacak.
Ve birçok ağır siklet o gece ringe çıkacak. Onları değerlendiriyor olacağız. O zamana kadar da işte bu Justis Huni'nin karşılaşmasının sonucunu videosunu yaparız. Biraz ara verdikten sonra da o karşılaşmanın bütün ağır sikletteki undercard, Wilder Fury 3 undercard'ındaki karşılaşmaların nasıl sonuçlanacağını tek tek video halinde sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.